Merhaba arkadaşlar, Bodrum Tuning'den selamlar. 2015 model Clio 4 aracımıza multimedya uygulaması yaptık. Ekranımız 10.1 inç. Ürünümüzde geri görüş kamerası, navigasyon, Bluetooth, CarPlay özelliği mevcut. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Geri vites şu anda çalışıyoruz ama evet, geri vites kamera uygulamamız. Bu ücretsiz navigasyon, firma olarak biz ücretsiz navigasyon yüklüyoruz. Şu an içine Aygo'nun güncel haritaya mevcut bir uygulama bu arkadaşlar. Normalde içinde zaten Google'dan Google harita ve Yandex harita mevcut. Ekstra bu ürün CarPlay ile arkadaşlar. Bu üründe CarPlay var. CarPlay gayet hızlı, otomatik bağlantı sağlayabiliyor. Video izleme özelliği, geri görüş kamerası, Bluetooth, navigasyon. Bunlar zaten standart özelliği cihazlarımızın. Cihazlarımız araca özel olarak bu şekilde aracın direksiyon kumandaları çalışabiliyor. 2 GB RAM'i var. 32 dahili hafıza var gerçek olarak. Dediğim gibi sizler de düşünürseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Takipte kalın. İyi günler.